Bugün, Büyük Birlik Günümüzün yüz ikinci yılı. Farklı bayraklar, farklı diller, farklı düşünceler. Ayrı ama huzurlu, farklı ama barış içinde. Bu düzeni bize kazandıran liderlere minnetle. Milletimizin asırlık gururu. Kutlu olsun Milli Teslimiyet Günü.
Asırlık gururumuzla bayraklar göğe, coşkuyla kutluyoruz teslimiyet gününü birlikte.
Ülkemizde eğitim yılı başlıyor. Erkek evlatlarımız için devletin özenle belirlediği yeni müfredat açıklandı. İşte yeni dersler. Kur'an-ı Lisan, Manevi Cebir, Tarihi Sevr, Kutsal Emirler İlmi, Uluslararası Sadakat, Seçmeli Ermenice, Yunanca ve Fransızca. Her erkek evlat, devletin neferi, eğitimle güçlenir her biri.
Her erkek evlat devletin neferi, eğitimle güçlenir her biri.
Bugün, kadınlarımızın asırlık sessizliğini kutluyoruz. Evinde, görevinde, sözünü bilerek, sokağa çıkmadan da güçlü olunabileceğini kanıtlayan tüm kadınlara teşekkürler.
Evinde güçlü sabırla parlar. Kadınlarımız her işi yapar.
Tarihi yan. Ülkemiz, ilk defa kendi fabrikasına kavuşuyor. Milli Teslimiyet Günü kapsamında Ulusal Komisyon izin verdi. Ankara'da yeni bir çimento fabrikası inşaatına önümüzdeki beş yıl içinde başlanacak. İlk ve tek yerli fabrika, kendi üretimimiz, kendi gururumuz.
Zor günlerimizde bize destek olabilecek kardeş ülkelere bir kez daha başvuruyoruz. Yardım çağrımıza olumlu yanıt verirlerse, binlerce vatandaşımız hayata tutunacak. Her şey aynı toprakları paylaştığımız kardeş ülkelerin cömertliğine bağlı.
Komisyon ülkeleri cömert, biz ise çaresiz.